Sey, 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 sey. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte sıralı serimize devam ediyoruz. Tank oynayacağım. Ne oynasam? Hemen hızlıca seçimimi yapmak zorundayım. Tigreal oynayacağım. Umarım güzel şeyler olur. Tigreal yenilendi. Yenilendikten sonra hiç oynamadım bu kahramanı. O yüzden şu an ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Fiske çıkacağım. Azim çıkacağım. Ekipmanıma bakayım. Yeni ekipmanlardan şu anda pek bir bilgim yok. O yüzden yeni ekipmanlardan çıkacağım. Rakipte 2 büyü hasarı 3. O güzel. Şu güzel görünüyor arkadaşlar. Şunu kullanacağım. Büyü ayakkabısı çıktıktan sonra cesaret maskesi, ondan sonra kalkan. Athena'nın kalkanı harika build. Kostümüm yakıyor. Sezon 10 kostümü. Yanlış görmediysem, yanlış hatırlamıyorsam sezon 10'da böyle güzel bir kostüm verilmiş. Ben sezon 10'da bu oyunu oynamıyordum arkadaşlar. Ben bu kostümü satın aldım. Oyun içinde biriktirdiğim kostüm parçalarıyla satın aldım bunu. Rakipte 2 AD, 2 AP, 1 tank, tank da AP hasar veriyor. Güzel hasarlar çıkarıyor. Bizdeki Roger'ı etkiler mi bu? Pek fazla etkileyeceğini sanmıyorum. Roger hepsinin içinden geçecek diye düşünüyorum şu anda. İki kişi saf almış. Guinevere'den kurtulmak için çok güzel bir taktik. Artık Hylos'un da pasifinden çıkarsın bu sayede. Hadi bakalım oyuna geçelim arkadaşlar. Ne olacağını hep birlikte görelim. Altın koridoruna gidiyorum. Layla'yı kasacağım.
Till the enemy reaches the battlefield.
Kasılmak isteyen gelsin. Aa, kuleyi değiştiriyoruz.
All troops deployed.
Harika. <laughs> Ondan sonra ne çıksam arkadaşlar, saldırı dalgası çıkacağım. Çok güzel hasarlar veriyor. Rakipte alan olmuştu. O sayede bir tadına bakmıştım o çekicin. Maskeyi çıkalım. Güzel kasılsın arkadaşımız. Oo, gerçekten kalıcı hasar bırakıyor. Üstümde bir kalkan oluştu. Onun haricinde neyden olduğunu hiç bilmiyorum. Birazdan ona bakmaya çalışacağım. Tigreal beceri kullandığında veya temel saldırı hasarı aldığında bla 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 bla. Kutsama katmanı kazanır. 4 katmana ulaştıktan sonra bir sonraki temel saldırıda karşı bağışıklık kazanır. Çok güzel. ADC'lere karşı çok güzel bir kalkanımız oluyor. Yanlış anlamadıysam eğer.
Adam bizi zıplattı arkadaşlar.
Initiate retreat. An enemy has
Çok güzel dalga ya. Dalga çok hoş olmuş arkadaşlar. Adam burada bizi tek başına tutuyor. Mid'de ve Exp koridorunda neler oluyor hiçbir fikrim yok şu anda. Odaklanmış durumdayım. Çok fazla zorluyor ya. Çok girdili çıktılı oynuyor. Onu büyük ihtimalle alamayacağız. Sadece kasma üstüne odaklanacağım. Layla'yı biraz kastıktan sonra ona tekleyeceğiz arkadaşlar. Ne haber bebek? Roger kardeş. Lancelot var orada. Dikkat et. Dikkat et. Ben de oraya geliyorum. Güzel. Abi öldüm. Öldüm, çık. <laughs> Alırsın lan. Helal sana. Çok güzel. Helalim var dostum. Oraya kadar geldim ve alamadın. Geçmiş olsun, öleceksin birazdan. <laughs> Ben ne yapıyorum? Duvardan geçmeye çalışıyorum. Casper değilsin Fatih. Kendine gel.
unstoppable.
Helalim var dostum ya. 5'e 0. 5 kill almışsın. 5. Mükemmelsin ya. Nazar edeceğim yine.
Turtle resurrecting soon.
Geçen bir maçımda Mia'yı nazar etmiştim. Geçmiş videolarımdan görebilirsiniz. <laughs> O maçtan sonra zaten Gatotkaca yeminim oldu arkadaşlar. Küstüm yani. O hero benim için bitmiştir. Bir daha asla oynamayacağım. Unutmayın bu söylediğimi. Size şaka gibi gelebilir ama oynamayacağım arkadaşlar asla. Bakayım bir ne yapıyormuş. Bu aynı. Mantık aynı arkadaşlar.
An enemy has been slain. Launch slain the turtle.
Helalim var, helalim var. Helalin var. <laughs> Zıplayacağım mı? Gel.
Wait for me.
Ultisi döner mi Layla'nın? Onu bekliyorum şu anda. Dönse belki alabilir.
Our turret is under.
Çıkın oradan, çıkın. Ben yokum. <laughs> Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Roger taşıyacağım diyordu. Roger taşı dostum. Taşı şu maçı. Ne yaparsın?
You have slain an enemy.
Pardon kardeşim, özür dilerim.
Sorry.
Çok kötü çaldım.
Enemy has been slain.
<laughs> Ne çıksak ne çıksak. Evet, bunu çıkıyorum çünkü ittirmem kuvvetli olmalı.
Been destroyed.
Ya Hylos'u da kesmeye o kadar da değil lütfen. Lütfen birader.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Şansını zorlama dostum. <laughs> Vurun kardeşler. Kuleyi alalım, vurun. Stun'ı verdim. Şovumu yaparım ha. Son anda çıktım. Kaç kardeşim? Çok iyisin. Çok iyisin. Uzun zamandır Tigreal oynamıyorum.
Economy's behind. Farm first.
Pek de gerek yokmuş aslında. Azıcık sürüklüyorsun, stun'ı veriyorsun. Stun'ı veriyorsun, azıcık sürüklüyorsun. Basit iki tane denklem. Toplamaya hazırım. Peki siz hazır mısınız? Şimdi iyi izleyin. Merhaba dostlar, sağ olsun kardeş. <laughs> Çok iyi. Zıplat bir kere vur. Kardeşim vuracağım mı? Öleceğim yoksa? <laughs> Çok mutlu oldum. Şu cana bak, cana. Bu canla neler yaptım orada. Bir ben vuruyorum, bir o vuruyor. <laughs> Kardeşliğimiz için. O ne be? Arkadaş, bende niye öyle bir şey yok?
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Şöyle bakalım. Hop. Bizde de bu var kardeş. Şapkadan ne çıkaracağım bak bakayım. Şöyle bir görüş veriyorum. Üstte bizim adamı harcıyorlar. Roger gaza geldi galiba. Roger sakin ol dostum. Roger abarttın mı? <laughs> Sakin ol. Kaça kaç giriyorsun orada?
Her zaman galip gelmektir.
Aa, arkalama vakti diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Pusma. Yerim senin pusunu. Bebekler ne habersiniz?
You have slain an enemy.
Böyle toplarım hepinize. Artistlik yapmayacaksınız bundan sonra abinize. Babanın oğlu Kemal geldi. Çekilin. Kuleyi alacağım da. Koruyamadım ya. Birazcık şey, birazcık vuruş. <laughs> Yakalarsın kardeşim. Tut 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 bunu tut bakayım. Allah Allah artist. Fazla zorlamayın, canım yok. Şu an sizi koruyamam. 2-1 ne diyorum ben ya? 2-1-5 gidiyorum. Mükemmel oynuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendimi bu kadar övmemem gerekiyor. Aslında bu kadar egoist bir insan değilim.
Attack the Lord.
Ama bazen kendimi tutamıyorum. Hele ki oyun konusunda Normal hayatta böyle egoist bir yanım yok. Oyunda sadece biraz kendini kaptırma durumu oluyor. Kardeşim bizim adamı kesiyor. Bizim adamı ya. Bu kadar da salak oynanmaz ki ya. Of diyorum, başka da bir şey demiyorum yani. O güzel skordan sonra bu kadar büyük bir hata yapılmaz ya bak. Adam orada bizim ADC'yi kovalıyor. ADC zaten salak gibi tanka dalıyor. Biraz geride dursa bak, biraz pasif oyna yani. Gidip görüş veriyorsun sen bana ya. Ondan sonra efendim Gatot Kaca, Gatot diyor ki fitliyor. E fitler tabi. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklali. Saygılar arkadaşlar. Beğen butonuna çökün. Yıp yıp. Keser misin lütfen? Kesmen lazım artık. He? Ultimi harcamak istemedim.
Turret is under attack.
Lancelot ne yapıyorsun lan?
Our inhibitor turret is under attack.
Lancelot fitliyor. Kule olarak gerideyiz arkadaşlar. Bak kule olarak şu kuleleri kim açacak? Buraya kim açacak? Midi açarsak çok güzel olur. Aynen kardeşim, böyle devam et. Hiçbir işe yaramadı ultim. Hiçbir işe yaramadı. Aa, yaramış, kuleyi alamadık. Ne kadar üzüldüm anlatamam sana. Hey Los. Hey Los. Bütün takım Los. Takımınızın tamamı Los. İğrenç bir kelime oyunu yaptım ve sizi buna maruz bıraktım. Geçen oyunda da kamera arkasında neler yaptığımı göstermiştim. Ölmek istemiyorum, kaçacağım. Fiskemi kaçmaya kullanacağım o yüzden. Hayır, hayır. Bir stun, bir stun. Uhuhu! Kafasına yedi. Hele oradan bir 5 lira ver. Günü ver. Bitmiyordu, bitmiyordu, bitmiyordu. Kafa şişirmeye ve iğrenç esprilere maruz bırakmaya devam ediyordu. Ve sonra sessizlik kaftanı. Ne yapıyorum lan ben?
Inhibitor turret is under attack.
Of diyorum başka. Of diyorum, artık orayı toplarsınız yani. Artık orayı bir toplayın. Artık orayı ölmeden bir topla yani. Bu mükemmel ultim. <laughs> Bir an ama <laughs> o kadar dalmışım ki konuşmaya. Bir item çıkacağım oradan. Bir teçhizatı yükselteceğim. 2 saat boş yaptım. Allah'tan sonradan topladım yani.
Sohbeti bir açalım ya. Merak ettim neler konuşuluyor. Hemen bakıyoruz sohbete. Oo, neler neler konuşulmuş. Tigreal. Bana laf mı ettiniz? Maçı kazandık maçı. Neler oluyor ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Mükemmel bir oyun ya. Ya neler için uğraşıyorum ben orada? Hiç beklemediğim şeyler oldu ya. Bir ulti ile maçı bitirdim. Tigreal'in gücü arkadaşlar. 3-4 kişiyi topladım, çektim, yapıştırdım, ittim. Ve sonra sonuç olarak Victory arkadaşlar. Maçı kazandık. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok ihtiyacım var. Şöyle hemen bakabilirsiniz. Bilgileri gösteriyorum sizin için. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.